Türkiye'nin en büyük ve en başarılı perakende zincirlerinden biri olan BİM'in hikayesini ve şirketi başarıya taşıyan stratejilerini konuşacağız. Eğer hazırsanız gelin bu şirketin perde arkasında neler dönüyor bakalım. BİM bin dokuz yüz doksan beş yılında yirmi bir mağazasıyla faaliyetlerine başladı. Kurucu ortakları arasında Cüneyt Zapsu, Aziz Zapsu, Yasin Elkadı, Korkut Özal, Mustafa Latif Topbaş ve Mehmet Fatih Saraç bulunuyor. Kurucularından biri olan Cüneyt Zapsu, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın yakın arkadaşlarının birisi olmakla beraber AK Parti'nin de kurucularından birisidir. bin dokuz yüz doksan dokuzda BİM'deki hisselerini bırakırken iki bin birde AK Parti ile siyasete başlamıştır. Sonrasında iki bin sekizde siyaseti tamamen bırakmış, tüm görevlerinden çekilmiş ve aynı yıl içinde iki bin sekizde BİM'in en büyük rakiplerinden biri A yüz bir'in kurucu ortaklarından birisi olmuştur. iki bin ona kadar da A yüz bir'in yönetiminde bulunmuştur. bin dokuz yüz seksen altı yılından beri TÜSİAD üyesi olan Zapsu'nun Mehmet Şimşek'in göreve gelmesinde etkili olduğu iddiaları yer alıyordu. Ama Cüneyt Zapsu bu iddiaları sonrasında yalanlamıştı. Diğer ortak Yusuf Elkadı ise Suudi Arabistanlı bir iş adamıdır. Chicago'da mimarlık eğitimi almış, Amerika Birleşik Devletleri'nde bir mimarlık şirketinde çalışmaya başlamıştır. A B D, Birleşmiş Milletler ve Avrupa Birliği tarafından özel olarak belirlenmiş küresel terörist listesine alınmıştır. Yasin Elkadı'nın BİM'deki ortaklığı iki bin bir yılındaki Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa Birliği'nin kendisini terörle, kendisini terörle bağlantılı kişi olarak listelemesinden sonra sona ermiştir. Bu süreçte Elkadı BİM'deki hisselerini devretmiştir. Ortaklardan bir diğeri ise Turgut Özal'ın kardeşi Korkut Özal'dır. Mustafa Latif Topbaş ve Mehmet Fatih Saraç da şirketin kurucularından diğerleri olmuştur. Geçmişte Mehmet Fatih Saraç'la ilgili çok fazla magazin bulunmaktadır. Babası din alimi Emin Saraç, kardeşi ise eski YÖK Başkanı Yekta Saraç'tır. Mehmet Fatih Saraç eğitimini Mekke Üniversitesi'nde tamamlamıştır. Aynı zamanda Saraç şaşırtıcı bir şekilde bin dokuz yüz doksan beş yılında BİM'in kurucularından, iki bin sekiz yılında A yüz bir'in kurucularından, iki bin on ikide Ciner grubuyla beraber U C Z mağazacılığı kuruluşunda yer almıştır. iki bin on dörtte Cumhurbaşkanı Erdoğan'la telefon görüşmeleri internete sızmış, bunun üstüne bazı kesimler tarafından Alo Fatih olarak adlandırılmaktadır. Saraç'ın Cumhuriyet Halk Partisi tarafından iki bin altı yılında bir dönem Amerika Birleşik Devletleri'nin terör listesinde yer alan El Kadı ile beraber bağlantılı olduğu iddiası üzerine bir dönem A B D'nin terör listesinde bulunan Suudi iş adamı Yasin El Kadı ile ortaklık ilişkisi olduğu iddiasıyla hakkında sahtecilik, kara para aklama ve terörle mücadele kanununa muhalefet suçlamalarıyla suç duyurusunda bulunulmuştur. Ortakları geçersek BİM şirketinin asıl kurucularının ortaklarının amacı, hedefi belliydi. Kaliteli ürünleri uygun fiyatlarla müşterilerle buluşturmak. Ancak BİM'i diğerlerinden ayıran bir şey vardı. Minimalist bir şekilde işleyen indirim market modeli. Kendilerinin Almanya'daki Aldi market gruplarından esinlendiği konuşulmaktadır. BİM'in felsefesi az ama özdür. Mağazalarda binlerce ürün yerine sadece temel ihtiyaç ürünlerine yönelik ürünler bulunmaktadır. Bu hem maliyetlerin düşmesini hem de ürünlerin kaliteli olmasını sağlıyor. Bu sayede şirket hem maliyetleri düşüyor hem de fiyatların uygun olmasını sağlıyor. Peki BİM'in başarısının sırrı ne? Birincisi maliyet kontrolü. Reklam bütçesi minimumda tutuluyor, şatafattan uzak sade bir dekorasyon tercih ediliyor. Şirket bu sayede hem operasyonel maliyetlerini düşürüyor hem de tasarrufları doğrudan müşteriye yansıtabiliyor. Şirketin bu yalınlığı hem verimlilik hem de düşük fiyat politikasını destekliyor. İkinci önemli faktör ise BİM'in kendi özel markaları. Kendi özel markalarını geliştirerek hem kaliteyi kontrol ediyor hem aracıyı ortadan kaldırmış oluyor. Örneğin Dost Süt, Bili Bili Yumurta, Lekola, Efsane Pirinç gibi markalar kalite ve uygun fiyat dengesiyle müşteriler tarafından tercih ediliyor. Bu strateji hem kaliteli ürünlere erişimi sağlıyor hem de sadakatli müşteriler elde etmesini sağlıyor. Ayrıca ürün yelpazesinin sınırlı sayıda tutulması başarıya büyük katkı sağlıyor. Ortalama bir BİM mağazasında yaklaşık dokuz yüz adet ürün bulunmaktadır. Bu stok yönetimini kolaylaştırır, aynı zamanda tedarik zincirinde daha az karmaşıklık yaratır. Az ama öz ürün stratejisiyle beraber mağazalar daha hızlı stok dönüşümü sağlıyor ve taze ürünler sunabiliyor. Son olarak lojistik süreçlerindeki verimlilik BİM'in iş modelinin bel kemiğini oluşturuyor. Şirket merkezi dağıtım noktaları ve etkili tedarik zinciri yöntemiyle beraber ürünleri hem uygun fiyata hem de sağlıklı bir şekilde müşterilerine ulaştırabiliyor. Böylelikle hem zamandan hem de maliyetten tasarruf sağlanmış oluyor. Kuruluşundan on yıl sonra iki bin beş tarihinde BİM bininci mağazasına ulaştı ve büyük bir başarıya imza atmış oldu. Bugün Türkiye'de on binden fazla mağazaya ulaşan BİM sadece ulusal ölçekte değil uluslararası ölçekte de büyümeye devam ediyor. Şirketin yurt içi ve yurt dışında toplam on üç bin üç yüz yetmiş yedi adet mağazası bulunmaktadır. Geçtiğimiz yıl mağaza sayısı on iki bin dört yüz seksen iki görünürken şirketin son bir yılda sekiz yüz doksan beş yeni mağaza daha portföyüne eklediği görülüyor. BİM iki bin dokuz yılında Fas pazarına giriş yaparak Türk perakende sektörünün yurt dışındaki liderlerinden birisi oldu. BİM, Fas ülkesinde yedi yüz elli dokuz mağazasıyla faaliyetlerine devam etmektedir. Geçen yılki rakamı ise altı yüz seksen yedi idi. Fas'a atılan bu adım şirketin uluslararası vizyonunun ilk somut örneği oldu. Fas'taki mağazalarda yerel halkın tüketim alışkanlıkları dikkate alınarak özel ürünler sunuluyor. Örneğin geleneksel Fas mutfağına ait ürünler ve yerel markaların desteklenmesiyle müşterilerin bu mağazalara olan ilgileri arttırılmış oldu. BİM ayrıca orada da lojistik süreçlerinde yerel firmalarla işbirliği yaparak maliyetleri düşürmeyi başardı. Fas'tan sonra iki bin on dörtte Mısır'a açılan BİM burada da benzer bir strateji izledi. Şirketin yüzde yüz iştirakiyle Mısır'da aynı iş kolunda faaliyet göstermek üzere kurulu bulunan BİM burada üç yüz doksan dört mağazayla bulunuyor. Ekonomik dalgalanmaları sık yaşandığı bu ülkede uygun fiyat politikası ile geniş bir müşteri kitlesine ulaşıldı. Özellikle temel ihtiyaç malzemelerinde sunulan düşük fiyatlar BİM'in Mısır pazarında güvenilir bir firma olarak tanınmasını sağladı. Şirket aynı zamanda Mısır'daki mağazalarında kendi özel markalarını sunarak kaliteye uygun fiyatlarla birleştirdi. Bugün itibariyle BİM'in yurt dışındaki mağaza sayısı bini geçmiş durumda ve her iki pazarda da büyüme potansiyeli devam ediyor. Şirket sadece ürün satışıyla değil, aynı zamanda yerel pazarlara adaptasyon yeteneği ve toplumsal değer yaratma anlayışıyla da öne çıkıyor. Fas ve Mısır'da yaratılan başarı hikayeleri BİM'in gelecekteki uluslararası genişleme planları için sağlam bir temel oluşturuyor. Gelelim borsa kısmına. Şirket iki bin beş yılında Borsa İstanbul'da halka arz edildi. Bu hamleyle birlikte daha geniş bir yatırımcı kitlesine Kitlesine ulaşmayı başardı. BİM hisse senetleri yatırımcılar tarafından büyük ilgi gördü ve şirket düzenli temettü ödemeleriyle beraber yatırımcılarına kazanç sağlamış oldu. iki bin altı yılından beri otuz üç kez temettü dağıtan şirket iki bin yirmi dörtte üç kez, iki bin yirmi üçte ise iki kez temettü dağıtımı yaptı. BİM'deki güncel otuz Eylül iki bin yirmi dört tarihiyle BİM'in güncel ortaklık kısmını Merkez Bereket Gıda yüzde on beş virgül on beşini oluşturmaktadır. Nasbak Gıda ise yüzde on bir virgül elli üçünü oluşturmaktadır. Şirketin yüzde yetmiş bir virgül sekizi ise borsada halka açıktır. Yönetim kurulu üyeleri sırasıyla Mahmut Muhammed Topbaş, Galip Aykaç, Ömer Hulusi Topbaş, Karl-Heinz Holland, Bekir Pakdemirli, Paul Michel Foley'den oluşmaktadır. Bekir Pakdemirli sizlerin de yakından tanıdığı eski Tarım ve Orman Bakanı'dır. Üst yönetim ise C E O Haluk Dörtlüoğlu, Fatih Meriç, Tolga Şahin, Hasan Kaya, Umut Baba ve Ali Can'dan oluşmaktadır. BİM'in finansal başarısının temelinde birkaç önemli faktör bulunmaktadır. Birincisi şirketin operasyonel verimliliği ve maliyet kontrolü sayesinde yüksek karlılık oranlarına ulaşmasıdır. İkincisi hızlı stok dönüşümüdür. Ürünlerin mağazalardan hızla satılması nakit akışını olumlu yönde etkileyerek şirketin finansal yapısını güçlendirmektedir. Biraz finansallarına bilanço kısmına bakarsak geçen seneye göre satışlarını yüzde on bir arttırdığını görüyoruz ve bu rakam üç yüz altmış yedi milyar seviyelerine ulaşmış. Esas faaliyet karının yüzde altmış düştüğünü görsek de net dönem karı bu dönemde geçen yıla göre yüzde dört arttırmayı başarmış. on üç nokta sekiz milyar liralık bir net dönem karı açıklamış iki bin yirmi dördün üçüncü çeyrek son açıkladığı bilançolara göre. Varlıklarına bakarsak dönem ve duran varlıkların aynı kaldığını görebiliyoruz. Finansal borçları ise o da aynı kalmış gibi görünüyor. Ama net borç kısmına bakarsak borçların neredeyse yarısını ödemiş bulunuyor. Borçların yüzde kırk dokuzu geçen yıla göre azalmış. yirmi sekiz milyar lira olan net borç kalemi bu sene on dört milyara kadar gerilemiş. Öz kaynakları ise yüzde dört artarak doksan altı milyardan tam tamına yüz milyara ulaşmış. BİM, Borsa İstanbul'da bankalar hariç en büyük beşinci şirket konumunda. Piyasa değeri üç yüz on yedi milyar lira seviyelerinde. P K'sı on dört yetmiş beş, P D D D'si ise üç virgül on beş. BİM verdiği temettüler harici son bir yılda yüzde elli sekiz, son üç yılda yüzde altı yüz seksen bir, son beş yılda yatırımcılarına bin yüz yetmiş dört kazandırmıştır. Gelelim BİM'e büyük bir hikaye yaratan BİM'in alt kuruluşuna. File Market, BİM'in daha premium ve geniş ürün yelpazesine sahip market konsepti olarak geliştirdiği bir yan markadır. File Market iki bin on beş yılında BİM tarafından kurulmuştur. BİM'in ekonomik ürün politikasının yanında daha geniş bir ürün çeşidi sunarak premium bir deneyim sağlamayı amaçlar. Hedef kitle olarak daha çeşitli ve kaliteli ürünlere ulaşmayı isteyen orta ve üst segment müşterilere yöneliktir. File'nin özel markaları arasındaysa Pervin, Daycare ve Harras gibi ürünler bulunmaktadır. BİM'de dokuz ürün bulunurken File Market'teki farklı ürün yelpazesi dört bin beş yüzlere kadar ulaşmaktadır. File Market mağazaları BİM'e göre daha fazla bir geniş alan sunar. Mağaza tasarımı modern ve ferah bir yapıya sahiptir. Buraya kendi yorumumu eklemek istersem BİM'in o inanılmaz kötü mavi rengi ve mağaza içi yerleştirmeler, ürünlerin diziliş tarzları bence çok kalitesiz hissettiriyor. Tamam maliyet, tamam ucuzluk sağlıyorsun ama sadece renk seçimleri ve tasarımlarla kaliteyi müşteriye geçirmeyi deneyebilirsiniz. BİM de zaten bu durumu fark etmiş ki yeni açılan BİM mağazaları genelde siyah konseptte açılıyor. Siz de yakınlarınızda illaki görmüşsünüzdür. File markete devam edersek daha yüksek gelir seviyesine hitap eden bu konsept BİM'in müşteri portföyünü genişlemesini sağlar. Günümüzde iki yüz yetmiş iki mağazaya ulaşan File büyümesini sürdürmektedir. İşte BİM'in başarı hikayesi bu. Sadece basit bir market zinciri gibi görünse de arkasında stratejik bir vizyon ve mükemmel bir iş modeli yatıyor. Sizce BİM'in bu başarısının en önemli nedeni nedir? Yorumlarda görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın. Maalesef söylemeyince, hatırlatmayınca hiç gelmiyor arkadaşlar. Video içerisinde hatırlatmayı unutmuşuz. Videoyu beğenerek ve abone olarak bize destek verebilirsiniz. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.